Sahte dedektif olduğu nasıl anlaşılıyor?
Sahte dedektifin sabit bir adresi yoktur. Sabit bir telefonu yoktur. Cep telefonunda iş yapar. Devamlı dışarıda buluşmak ister. Devamlı yalan konuşur. Devamlı para isteyen, sabit bir fiyatının olmayan, yani hiçbir şekilde sabit fiyat veremez. Devamlı pazarlık halinde bir tutumla müşterilerden para sızdırma gayreti içerisinde bulunan art niyetli kişilerdir.
Peki siz ücretlendirmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Bizim ücretlendirmemiz değişkendir. Firmamızın ücret politikası tabii ki öncelikle müşterilerimizi kayırıyoruz, müşterilerimizi kolluyoruz. Müşterilerimizin cebinden çok fazla para çıkmasını istemiyoruz. Ancak takip edilen kişinin sosyal yaşantısı, takip edilen kişinin kullanmış olduğu araba, eviyle iş yeri arasındaki mesafe, takip edilen kişinin alkol alışkanlığı, alkollü mekanlara gidip gitmediği, ne iş yaptığı, örneğin bir şehir içinde sabit masada çalışabilir veya şehirler arası bir pazarlama elemanı olabilir. Ondan dolayı bu ve buna benzer her türlü fiyatlandırmayı müşteri geliyor, şartları bize belirtiyor.